Tövbe tövbe. Lan Mehmet.
Heh.
Sence bu Rüksan Hanım ne zaman döner ha?
Eli kulağındadır.
Hadi ya.
He ya. Hangi kadın rahatı bırakıp da kaçar Alişan abi? Sen güven bana.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Aleykümselam.
Ethem Bey'e zarf var.
Ben alayım.
Hadi iyi günler. Sağ ol.
Selametle.
İyi günler.
Lan oğlum, bu bildiğin sarı zarf.
Koş Alişan abi koş. Bir an önce verelim de ne olmuş biz de öğrenelim gari. Koş.
Anam. Nesli.
Kız Neslim dur.
Ne oluyor be?
Al bu zarfı da Ethem Bey'e götür.
Bakalım neymiş.
Ne ki bu?
Yahu bilsek sorar mıyız?
Ya Neslim hadi yürü.
Ey ey.
Allah Allah ya.
Ethem Bey'im.
Efendim kızım.
Postacı bunu getirmiş.
Sağ ol.
Ah!
O ne?
Hangisi?
Üstündeki.
Ne var?
Daha açığı yok mu?
Ne demek o?
Söylediğimi duydun. Çok açık. Giymeni istemiyorum. Değiştir.
Ama...
İtiraz etme Vildan. Hem kime beğendireceksin sen kendini?
Ben gidiyorum konağa.
Gitme oğlum.
Neden?
Ablanlar zaten gelir buraya biraz sonra. Bırak önce ben bir konuşayım. Şimdi evde babam falan da vardır. Gereksiz tatsızlık çıkmasın.
Yani öylece oturayım mı anne?
Fabrikaya git oğlum. İşinle gücünle ilgilen. Zaten işle ilgilenen de yok şu sıralar.
Bence de Rüksan Hanım haklı Emirhan. Ablanlara da bu haberi sindirmeleri için biraz zaman ver.
Ben geldim.
Oğul. Bütün gece seni bekledim. Niye haber vermedin?
Hiç boşa uğraşma Hanife Ana. Beni merak ettiğin falan yok senin. Sadece benim açacağım dertleri merak ediyorsun. Ethem'den başkasını düşünmezsin sen.
Ne diyorsun oğul?
Doğruyu söylüyorum. Uzatacak değilim. Üstümü değiştirmeye geldim. Fabrikaya geç kalıyorum.
Vildan nerede kaldı?
Hazırlanıyordur baba. Gelir şimdi.
Ekmek verir misin Şükran?
Buyur baba.
Sağ ol kızım. Nerede kaldın Vildan? Sofra seni mi bekleyecek?
Özür dilerim. Ne giyeceğime karar veremedim bir türlü baba.
İzin verirseniz ben bugün erken kalkayım Ethem baba. Fabrikada erkenden halletmem gereken işler var da.
Kahvaltı etmeden iş mi olur ya? İyi, iyi. Ama bir daha bu saate iş koyma Koray. Kahvaltıda hep birlikte olalım.
Dikkat ederim Ethem baba.
Ben de Koray'la kalkayım baba.
Anlaşıldı. Bugün kimsenin canı kahvaltı istemiyor.
Afiyet olsun.
Güle güle.
Afiyet olsun.
Güle güle.
Bugün mahkeme celbi geldi. Yakında ilk duruşmamız var. Şimdi bizim birlik olmamız lazım.
Birlik olmak şimdi mi aklına geldi baba?
Sözlerine dikkat et Vildan. Bu konuyu size benimle yüz göz olasınız diye anlatmadım. Bu meseleyi en kısa zamanda içinize sindirseniz iyi edersiniz.
Sen içine sindirebildin mi baba?
Size söylediklerimden başka söyleyecek bir şeyim yok. Aklınızı başınıza toplayın. Sağduyuyla düşünüp öyle konuşun. Benim bu konuyu ayağa düşürmeye hiç niyetim yok. Sizin de bunu yapmanıza izin vermem.
Ahanda buraya yazıyorum. O zarf boşanmayla ilgiliydi. Ethem Bey'in daha zarfı görür görmez rengi attı.
Lan hani Rüksan Hanım konağa dönecekti?
Vallahi ben de şaştım şimdi.
Allah'ım sen sonumuzu hayret ya Rabbim ya.